Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri, basınımızın değerli çalışanları, hepinizi İYİ Parti grubu adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İETT Genel Müdürümüze yapmış oldukları sunumdan dolayı da teşekkür ediyorum. İETT kurumuna hizmet veren tüm çalışma arkadaşlarımıza da özellikle pandemi sürecindeki fedakar çalışmalarından dolayı kendilerini tebrik ediyorum. İETT 1871 yılında kurulan İstanbul'un gözbebeği 150 yıllık bir kurum. Gerek filo zenginliği, gerekse de taşıdığı yolcu bakımından İETT Avrupa'da Londra'dan sonra en büyük filoya ve kapasiteye sahip bir kurum. İETT'nin faaliyet raporunun değerlendirmesinden önce İstanbul'un bir ulaşım bilgilerini değerli meclis üyelerimizle bir paylaşmak istiyorum. 2022 Nisan itibariyle İstanbul'da 3.2 milyon otomobil var. 97 bin minibüs, 37 bin otobüs, 747 bin kamyonet, son bir yılda 34 bin kamyonet eklenmiş. 140 bin kamyon, 438 bin de İstanbul'da motosiklet var. Pandemi döneminde çok yüksek bir artışla son bir yılda 55 bin motosiklet İstanbul trafiğine dahil olmuş. Toplamda İstanbul'da 4 milyon 688 bin araç bulunuyor. Son bir yılda günde İstanbul trafiğine 583 araç dahil olmuş. Yıllık toplamında ise bu rakam İstanbul trafiğine 213 bin araç ilave olmuş. Nüfusa oranladığımızda şu anda yollarımızdaki araç sayıları nüfusa göre 5 kişiye bir otomobil düşüyor. Avrupa Birliği'nde bu oran 3 kişiye bir otomobil. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise 2 kişiye bir otomobil olarak bulunmaktadır. Dolayısıyla bizim daha yol alacak durumumuz var ama otomobil sayılarımızın daha geride olması bizim için en büyük avantaj. 2018-2022 ulaşım verilerini analiz ettiğimizde istihdam İstanbul'da 5.1 milyondan 5.56 milyona çıkmış. Öğrenci sayısı 3,5 milyondan 3.89 milyona çıkmış. Günlük toplam yolculuk sayısı aktarmalar dahil kişilerin aktarmayla yaptığı tüm yolculuklara baktığımızda 31.2 milyondan 33.9 milyona çıkmış.
Yolcu hareketlilik oranı 1.74'ten 2.18'e çıkmış. Bu şu anlama geliyor. İstanbul'da toplu taşımda yolculuk yapan İstanbullular bir gidiş ve bir geliş olarak daha çok toplu taşımı kullanıyorlar. Ne kadar İstanbul'da bir yolculuk yapıyor? Taşınan yolculuk sayısı nedir diye baktığımızda 3,5 milyon yolcu özel halk otobüsü ve İETT'nin toplamıyla yolculuk yapıyor. 2,5 milyon, ki bu bir rekor oldu daha bir hafta evvel, metro yolcu taşıdı. Marmaray 600 bin yolcu taşıyor. Minibüslerle diğer toplu taşıma unsurlarıyla İstanbul'da 7,5 milyon yolcu toplu taşım araçlarını kullanıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? İstanbul dünyada ilk 5'te taşınan yolcu sayısı açısından. Yıllık baktığımızda 2,3 milyar yolcu İstanbul'da toplu taşımı kullanıyor. Çok önemli bir değer bu. Toplu taşımadaki araç sayılarına baktığımızda İstanbul'da taksi sayısı 18.395, 6.300 minibüs, 66.269 da servis aracı bulunuyor. Diğer Avrupa kentlerinden İstanbul'un en büyük farkı bizde minibüs, midibüs ve farklı taşımacılık kolları var. Raylı sistemler geliştiğinde özellikle minibüsler metro ve metrobüs gibi unsurların ulaştıkları istasyonlardan sonra hizmet vermeye devam edecekler. Ancak onların bir müddet sonra da aralarında birleşip Latin Amerika ülkeleri burada en önemli örnek, otobüse evrilmeleri gibi bir trend göreceğiz. Ancak burada bunları yaparken minibüs, midibüs ve taksi esnafını da ezdirmemek ve onların gelirlerini de iyi bir şekilde organize etmek lazım. İETT filosundaki araç sayısı metrobüs, elektrikli araçlar ve otobüslerle beraber 3332 tane araç var, otobüs var. Koordine ettiği sayıya baktığımızda toplam 6373. Hakikaten çok dev bir kurum. Bu kadar büyük bir filoyu yönetmek de ve problemsiz götürmek de kolay bir iş değil. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, yurt dışındaki otobüs filolarının genel durumu hakkında da sizleri bilgilendirmek istiyorum. Şöyle ki Avrupa Birliği'nde 2020-21 itibariyle araçların yakıt kullanımları %47'si şu anda dizel.
%11'i dizel hibrit, %16'sı CNG gaz, %26'sı da elektrikli. Hedefleri şu, bu hedefe bizim de koşmamız lazım büyük bu metropolde. 2025 yılı için %47 dizel oranı %27'ye hedefleniyor, indirilmesi hedefleniyor. Fosil yakıtlar ve emisyon salınımları ile ilgili. CNG araçlar %16'dan %19'a çıkarılması ve burası önemli. Elektrikli şu anda %26 bir kapasite var. Bunu %41 elektrikli otobüslere dönüştürmekle ilgili devletin de sübvansesi ve hedefleri doğrultusunda kentlerini bu şekilde dizayn etmeye çalışıyorlar. Bu bağlamda İETT'nin de karbon emisyonları salınımında önümüzdeki 5 yılda nasıl bir hedefleme yaptığını bilmemizde fayda var. Diğer yandan İETT'nin işlettiği metrobüs sisteminin dünyada Bus Rapid Transit BRT ile taşınan yıllık yolcu sayılarını mukayese ettiğimizde yine inanılmaz bir yolculuk sayısına şahit oluyoruz. Rio de Janeiro'da 1 milyar 60 milyon metrobüsle yolcu taşınıyor. Sao Paulo yine orada da 990 milyon yolcu taşınıyor. İstanbul 965 milyon yolcu taşıyor ki dünyada ilk 5'te. Daha sonra da Kolombiya, Bogota, Taipei, Mexico City, Buenos Aires ve Tahran geliyor. Değerli meclis üyeleri, finansal duruma gelecek olursak, bizi kıskanan Avrupa Birliği ülkeleri 2021 yılında tüm toplu taşım paydaşlarına milyar eurolar bazında hibe yardımları yaptılar. Batı ülkelerinden ben örnekler verirken AK Parti sıralarından çıkan homurtular esasında tükenişliğin belirtisi midir? Ona da bizi izleyen İstanbullular karar versin. İktidarın toplu taşım için yerel yönetimlere bir kuruş dahi yardım yapmaması, ucube Cumhurbaşkanlığı sisteminin özellikle Millet İttifakı'ndaki belediyelere uyguladığı düşman siyasetin tezahürü olarak belleklerimizde yerini koruyor. Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemiyle ekonomide uçacakken oylarınızı bana verin, bakın doların hali ne olacak derken adeta dibe vurduk. Kasada 300 otobüsün kredisine garanti verecek para dahi kalmamış.
Suat Bey, özür dilerim, bir hatırlatma yapacağım. Arkadaşlar, oy pusulalarına sadece ad soyad yazıyoruz. Başka herhangi bir işaret, noktalama vesaire yapmayalım. Geçersiz sayılmasın. Buyurun.
Bizi izleyen vatandaşlarımıza şimdi de merkezi hükümetin akaryakıt üzerinden halkın cebinden nasıl paraları aldığını rakamlarla bir örnekleyelim. Bu gördüğünüz dünyadaki global trendle ilgili biz de yakıta zam yapıyoruz diyoruz ya. Nedir o? Bizim baz alacağımız Brent petrol. Peki Brent petrol ne kadar artmış değerli meclis üyeleri? 31.12.2021'den 8 Nisan 2022'ye kadar %44 artmış. Peki iktidar ekonomi kurmayları ne yapmış? %86 artırmış. Nasıl oluyor bu iş? Bütün dünyada Brent petrolün çıkışı belli. Dolar kuru belli. İşte matematik burada. Varsa bunu izah edecek matematiği kuvvetli bir arkadaş gelsin bu mikrofondan bunu izah etsin. Dolayısıyla Türkiye'de global dünyadaki akaryakıt fiyatlarıyla eşdeğer bir akaryakıttaki fiyat artışları gerçekleşmemiştir. Soru şudur. Akaryakıt fiyatlarını tetikleyen ana unsur TL bazında kurun ve Brent petrolün dolar bazında artışı. 31.12.2021'de motorin 12.31 TL idi. 12 lira 31 kuruş. Olması gereken bu bağlamda 17 lira 72 kuruş. Biz kaça alıyoruz? Şu anda 5 lira 40 kuruş ceplerimizden paralarımız akaryakıta gidiyor gereksiz ve fahiş fiyatla. Bu asla kabul edilebilir bir şey değil. Eğer bu doğru uygulansaydı belki de biz bu zamları bu kadar yüksek miktarda yapmayacaktık. Ama burada kazanan tabii ki merkezi ekonomi yönetimi oluyor. İkinci Ali Cengiz oyunu da, ben buna soygun diyorum. KDV ve ÖTV yakıt fiyatları 7 lirayken toplamı 1.75 TL. Peki şimdi yapılan zamlarla bizle hiç alakası olmayan KDV, ÖTV nereye geldi? 5 liraya. Yani bunun global dünya ile ilgisi var mı? Brent petrolle ilgisi var mı? Yok. Aradaki farkı kim götürüyor? Yine devlet götürüyor.
Bu esasında buradaki herkesin sorması ve sorgulaması gereken bir konu. Neden milli gelirimiz bu kadar düşükken devlet yapması gerekenin çok üzerinde zamlarla halkın mevcut gelirine el koyuyor? Siyaset ile itaat iç içe girmiş ise zaten bu vizyonda olanlardan bu sorgulamanın da olmayacağını aşikardır. Hülasa artan yakıt fiyatları merkezi hükümetin kasasını zenginleştirirken halk fakirleşmekte ve bir limon gibi sıkılmaktadır. Bunu açıklayacak dürüst bir bürokrat, bir baba yiğit var ise gelsin hem KDV ÖTV'yi hem de dünyadaki Brent petrol fiyatlarına göre bizden niye 5 lira 71 kuruş halkın cebinden alınıyor, bunu bir öğrenelim. Ama yürekleri yetmez. Çünkü milletten söğüşlenen bu paralar direkt beşli çetenin yatırımlarına gidiyor. Hikayenin ana teması budur. Özetle iktidar hatalarını daha da devam ettirmeden akaryakıttan alınan KDV ve ÖTV tutarlarını toplu taşıma hizmeti veren kurumlara, sırf İETT değil ki, taksiler var, servis araçları var, minibüsler var. Bunlardan almamalıdır. Buradaki bütün meclis üyelerinin bu konuyu desteklemesi lazım. Şimdi bir de yılbaşından itibaren yapılan zamlara da bir göz atalım. Bakın bütçe kabulünden sonra neler yapılmış. Tablodan da görüleceği üzere İETT bütçesinin kabul edildiği Kasım 2021'den motorin 8.2 iken 20.2'ye yükselmiş, %146 zamlanmış. Asgari ücret %50 artmış, enflasyon da %21 iken %61 olmuş. El netice İETT kurumu 2021 yılında her ay 200 milyon Türk lirası zarar ederken yakıta gelen zamlar ve kurların fahiş artışı sebebiyle %40 zamma rağmen kurum her ay şu anda yaklaşık 4 milyon TL zarar etmeye aylık olarak devam etmektedir. İşletme geliri işletme giderinin %31'ini karşılıyor. Böyle bir işletmeyi sürdürülebilir olması da ekonomik olarak çok zor. Yolcu başı gelir 5 lira, yolcu başı gider bu zamlardan sonra 12,5 lira. Arada 7 lira fark var. Yıllık finanse edilmesi gereken tutar ne kadar biliyor musunuz? 7,5 milyar TL.
Örneği yok bunun yani. Örneği yok böyle bir filo işletmesinde. Şimdi bir başka bilgi daha sayın meclis üyelerimiz. 2021'de 2 bilet ile 1 litre mazot alınırken şimdi 3 tane biletle 1 litre mazot alınabiliyor. Burada da gördüğünüz gibi İETT günlük 600 bin litre motorin tüketiyor. Motorinin Kasım-Nisan arası yıllık ek maliyeti 2.6 milyar TL. Yine aynı dönem işte biraz evvel bahsettiğim olay, KDV ve ÖTV'nin getirdiği yük İETT'ye 1.25 milyar TL. Bunu bile durduğu yerde yaptığı yakıt zamlarıyla hiçbir enerji sarf etmeden o artışlarla devlet bir şekilde cebe atıyor. Bu da doğru bir yaklaşım değil. Sosyal devlete asla yakışmaz. Zamdan bahsedince yine AK Parti tarafından vizyona giren bir zam popülizmi var. Bu filmi de hatırlamadan geçemeyeceğim. Son aylarda adeta kurumları çocuk oyuncağına çeviren AK Parti tarzı bir paradigma ile karşı karşıyayız. UKOME'de merkezi idarenin oy çokluğu ile, oy birliğiyle, yani onların da dahil olmasıyla hem belediye bürokratları hem de merkezi hükümetin memurlarının oy birliğiyle geçirdiği bir zam, müzakereyle geçirilen bir zam %50'den %40'a inerek, o şimdi bir fikir intihali yapılarak, o intihali yapanlar fikrin kim olduğunu, nereden geldiğini bilirler. O fikir intihalini yaparak öğrencilerin zamlarını geri alalım diyorlar. Bunu da İBB üzerinden sübvansiyona dönüştürmek cinliğiyle herhalde yaparsa AK Parti yapar cinsinden tekrar bunu İBB gündemine getirdiler. İBB'nin yıllık bütçesinden yaptığı sübvansiyon 5 milyar TL iken bugün 6.9 milyar TL'ye çıkmış durumda yapılan zamma rağmen. Eğer öğrenci zamları geri çekilirse o zaman da bir 300 milyon yıllık bir zarar daha, bir sübvansiyon daha söz konusu olacak.
Bunun da popülizmden başka, zam popülizmden başka bir şekilde tarif etmemiz mümkün değil. Burada zamların gereken oranda yapılmamasından AK Parti grubunun yegane beklentisi toplu taşımada konforun düşmesi. Çünkü yeni yatırımlar yapılmazsa mevcut araçlarla o konfor elde edilemeyecek. Araçların yıpranmışlığı sebebiyle arıza çıkarması ve sonucunda halktan gelen tepkiyle İBB'nin toplu taşım yatırımlarının yapılmaması bunu bu şekle getirenlerin ana muradıdır. Kente ihanet işte böyle oluyor. Zamanında 7 tepe, 7 tünel projeleriyle trafiği yer altından çözmeyi tasarlayan, dünyada benzeri olmayan yeraltı israf ihalelerine imza atanlar, bugün İstanbulluları toplu taşımadan soğutarak ulaşım hizmetlerine adeta darbe yapıyorlar. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, İstanbul'da geçmiş yönetimlerce ideal toplu taşım kalite ve konforunu gerçekleştiremeyenler, esasında şu anda otobüslerde yaşanan yoğunluklarında sebebidir. 25 yılda, yılda 5 kilometre yapım sebebiyle İstanbul'da metro yatırımları çok yavaş ilerlemiştir. 2017-2019 yıllarında kredi beceriksizlikleri sebebiyle durdurulan metro projeleri İstanbulluların ulaşımına adeta darbe yapmıştır. Bunun sıkıntıları şu anda hissedilmektedir.
Suat Bey, 20 dakikayı doldurduk. Toparlayalım lütfen.
Değerli meclis üyeleri, 1,5 yıl önce meclisimiz tarafından onay verilen 300 metrobüs alımı için halen Cumhurbaşkanlığı makamında onay bekleniyor. Bu gecikme İstanbul halkının daha konforlu toplu ulaşım seyahatine engel olmaktadır. Merkezi hükümet geçmeyen araçlar, uçmayan yolcu için beşli müteahhit çetesine milyar dolarları öderken sadece 90 milyon avro dış borçlanmaya siyaseten onay vermemektedir. Bunu anlamak mümkün değil. Geçen yıl Sayın Abdullah Özdemir evrak geç gitmiş diyordu. Abdullah kardeşim 1,5 yıl oldu. Evrak paslanmak üzere Cumhurbaşkanlığında sümen altında bekliyor. 128 milyar doların nereye gittiğinin hesabını veremeyenler, bakanlığını kazıklayan Bakanlığını kazıklayan bakanını Yüce Divan'a gönderemeyenler, 3-4 kat maaşlarla geçinen bürokratları durduramayanlar, nedense söz konusu İstanbul olunca 300 otobüse onay vermiyorlar. Bunu da anlamak mümkün değil. Bu paradigma aynı zamanda İBB Meclisi'nin oy birliğiyle aldığı karara da saygısızlık olarak ifade edilmektedir. Sayın Grup Başkan Vekilimiz, AK Parti'nin Grup Başkan Vekili, ey Cumhurbaşkanım, biz burada tüm AK Parti grubu olarak bu konuya onay verdik 300 tane otobüse. Bizi açığa düşürdünüz. Biz de bunu söylese kendisini buradan hakikaten alkışlarız. İstanbulluların ulaşım konforuna darbe yapan bu anlayışı ve onayı bekleten siyasi iradeyi İYİ Parti grubu olarak kınıyoruz. Tüm bu yaşanan olumsuzluklara rağmen geçen yıl ihalesi yapılan ve öz kaynaklardan finanse edilen 160 metrobüsten dün 30 adedi filoya katıldı. Daha önce Hollanda menşeli Phileas otobüslerinde yaşanan beceriksizlik, iş bilmemezlik bu milletin garip gurabanın 60 milyon avrosunun çöp olmasına neden olmuştur. Ne diyorlar? Yaparsa AK Parti yapar, nerede israf, nerede şatafat, orada AK Parti. Yerlilik ve millilik sloganla değil, icraatla olur. İşte gerçek yerli ve milli eylem bu alınan arabalarla çok net görünüyor. İBB'ye bu dönemde satın alınan yerli milli metrobüsler ile herkese açık canlı yayında şeffaf bir ihale ile hem de Türk lirası üzerinden bu otobüslerin alımı gerçekleşiyor. Bu metrobüs alımının diğer bir önemli özelliği de İETT filosuna 13 senedir yüksek yolcu kapasiteli otobüs ve son 7 senedir standart körüklü otobüs alınmamıştır. Satın alımı yapılan bu araçların 100 adedi 21 metre ve 200 yolcu kapasiteli, 60 adedi de bugüne kadar İstanbul'da olmayan 25 metre uzunluğunda ve 280 yolcu kapasiteli 5 akstan fazla taşıma imkanları olan özel bir dizayn araba. Ve metrobüste bunların yolculara ne kadar konforlu bir imkan sunacağını hep birlikte göreceğiz.
Suat Bey, son sözlerinizi alayım lütfen.
Yeni metrobüslerle filo yaşı esasında 11'den 9'a iniyor. Eğer 300 otobüsü alsaydık İstanbullular 6 yaşında daha genç bir filoyla karşılaşacaklardı.
Şunun sırasında kötülüklerin, kuru gürültünün bitmesine de bir yıl kaldı. Faaliyet raporunun diğer bir önemli konusu da kapalı duraklar.
Suat Bey, onun hepsini bitirmenize izin vermeyeceğim.
Geliyorum başkanım.
Yani daha bayağı sayfanız var.
3 dakika bitiriyorum başkanım.
Efendim?
3 dakika bitiriyorum.
Yok, 3 dakikaya müsaade edemem. Lütfen toparlayın hızlıca. Ayarlayın kendinizi.
İETT'nin TÜVTÜRK muayenelerini kendi garajlarında yapmasını da buradan tebrik ediyorum. Ve İETT'nin diğer yandan da AK Parti yerel yönetim anlayışında bugüne kadar görmediğimiz bir girişimin başlatarak 75 kadın sürücüyle başlattığı süreci 2022 itibariyle 107 kadın sürücüyle devam ettirdiğini görüyoruz. Türk milletinin örf ve adetlerindeki kadına saygıyı Ulu Önder Atatürk şöyle tarif ediyor. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerlerde sürüklenmeyi değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. İYİ Parti grubu olarak İETT çalışanlarına özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyor. 2021 yılı İETT faaliyet raporunun kentimize ve İstanbullulara hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Şimdi buyurun Selim Bey.